Merhaba sevgili kitap dostları. Sonbahar kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Artık sabahları yataktan daha zor ve biraz da üşüyerek kalkıyoruz. Ansızın bastıran güz yağmurları ile ıslanıyoruz. Bol limonlu ıhlamur eşliğinde kitaplara gömüleceğimiz günler çok uzak değil anlayacağınız. Eylül ayı dizi sezonlarının başladığı bir ay. Kabul etmemiz gerekir ki oyuncular diziler sayesinde daha çok tanınır oluyorlar. Bu haftaki seçkimize kendisini oyunculuğu ile tanıdığımız bir yazarın kitabıyla başlamak istiyorum. Kitabın adı Keşke Unutsam. Yazarı Bihter Dinçel. Biz Bihter Dinçel'i geçen sezon Mucize Doktor'un Selvi Hemşiresi olarak tanıyoruz. Rahmetli oyuncu Savaş Dinçel'in kızı olan Bihter Dinçel, oyunculuk performansının yanı sıra aynı zamanda başarılı bir yazardı. Keşke Unutsam Bihter Dinçel'in üçüncü kitabı. Bu kitabı severseniz Gebelere Balonlar ve Toplu Oyunlar kitaplarını da edinebilirsiniz. Biraz da kitaptan bahsedelim isterseniz. Kitap, geçirdiği kaza sonrası hafızasını kaybeden bir kadın, komadan yeni çıkan bir adam ve yıllar yılı hastanenin bahçesinde binbir hikayeye şahitlik eden bir kuzgunun yedi gün yedi renk macerasından bahsediyor. Bütün hikayeyi kuzgunun ağzından öğreniyoruz. Kitabın kahramanları yaşadıkları yedi günlük macerayı eğlenceli bir, eğlenceli bir oyuna çevirmişler. Oyunun adı Senler ve Benler oyunu. Her gün aynı bankta, aynı saatte buluşup başka yaşamlara, geçmişlere, geçmişlere dahil oluyorlar. Keyifli, akıcı bir kitaba benziyor. Umarım siz de seversiniz. İkinci kitabımız çocuklara da hitap edebilecek bir hikaye kitabı. Kitabın adı Vera'nın Rüyasına Seyahat. Yazarı Özge Artuk. Özge Artuk'un Benim Parlak Tarık Yıldızım adlı başka bir hikaye kitabı daha bulunuyor. Kitap tahmin edebileceğiniz gibi Vera adlı bir çocuğun rüyasını anlatıyor. İşte kitaptan tadımlık bir alıntı. Gece bir rüya görmüştü. Yataktan kalkmadan önce biraz üzerinde düşündü. Geçen gece rüyasını görüp korktuğu ejderhaya yakınlaşmış, önce biraz korkmuş ama yaklaşmaya devam ettiğinde ejderhanın rengarenk ve gülümseyen suratlı olduğunu fark etmişti. Ve sonrasında çok güzel bir şey yaşamıştı. Neşeli bir halde kalktı yataktan. Rüyasını anneannesine anlatmaya karar verdi. Vera'nın Rüyasına Seyahat kırk iki sayfalık çocuklarınızla okuyabileceğiniz küçücük bir hikaye kitabı. Bugünlerde hikaye okumak isteyenler için iyi bir seçenek olabilir.
Sıradaki kitabımız tarihi bir biyografi kitabı. Adı Gazi Paşa'nın Casusu Gavur Mümin. Gavur Mümin'i bir televizyon dizisinden de hatırlayacaksınız. Vatanım Sensin adıyla oynayan dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluşu ile final yapan tarihi diziden. Halit Ergenç Gavur Mümin'e dizide harika bir hayat vermişti. Tarihçi yazar Yaşar Aksoy kitabı Kurtuluş Savaşı'nın bir numaralı casusu İzmirli Türk subayı Gavur Mümin'in destansı ve gizemli yaşamını, kahramanımızın hatıratı, fotoğraf albümleri, madalyaları, gizli belgeler ve onu tanıyan yakın akrabaları ve canlı tanıklar üzerinde yaptığı kırk yıl süren araştırmalar sonucunda yazdı. Kitapta Gavur Mümin'in Yunan üniforması giyerek işgalcilere katılan ve yıllarca Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün casusluğunu yapan bir Türk subayının efsanelere ve karanlıklara karışmış çarpıcı yaşamı, vatan sevgisi ve Yunan zindanlarında işkence içinde geçen yılları anlatıyor. Bu kitapta yine ilk kez ulusal kurtuluş için canları pahasına mücadele veren gizli direniş örgütleri gündeme getirilerek nice isimsiz kahramanlara olan vefa duygusu pekiştiriliyor. Dönüp dönüp tekrar okumak isteyeceğiniz tarihi bir biyografi kitabı. Hararetle tavsiye ederim. Dördüncü kitabımız ömrünü Kur'an'a adamış, İslam ilahiyatı ve felsefesi alanında küresel ölçekte otorite olan bir ilim insanı rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ten. Kitabın adı Müslümana Mektuplar. Müslümana Mektuplar, rahmetli Yaşar Nuri Hoca'nın kendi ifadesiyle havuz dediği iki bin üç yılında dosyasını açtığı bir çalışmadan hazırlanmış. Yaşar Hoca, özelde Türkiye, genelde İslam dünyasının en temel probleminin teolojik yani dinle ilgili olduğunu altını çize çize söylüyor. İşte bu temel meselenin en belli başlı konularına değiniyor kitapta. Hap gibi, aspirin gibi, Yaşar Nuri'nin arı, duru, şiir gibi akan harika diliyle. Kitapta yer alan yazı başlıklarını vermek isterim. Din adamı denince, Kur'ansız İslam arayışları, ahlak ve slogan, din ve milliyetçilik, din var, kin yok, kadınlar şeytan mı, tasavvuf ve tarikat üstüne, çağ dışı ve çağdaş yobazlık, Engizisyonun ayak sesleri, kemiklere sığınmak, Ayasofya için hazırlık mı, Müslümana kalan ne? Yaşar Hoca tutkunlarına duyurulur. Bu haftanın son kitabı Bekir Ağırdır'dan. Kitabın adı Hikayesini Arayan Gelecek. Bekir Ağırdır'ı anket araştırmalarından hatırlarsınız. Kendisi Konda Araştırma Şirketi'nin de sahibi. Bekir Ağırdır bu kitabında Konda araştırmalarının önemli verileriyle yola çıkarak yaşadığımız çağ, dünya ve Türkiye ile ilgili sağlam değerlendirmelerde bulunuyor. Kitap hakkında fikir sahibi olmak isteyenler için işte kitaptan küçük bir alıntı.
Covid on dokuz öncesinde başlayan ancak şimdi varlığını kuvvetle hissettiren bir çağ değişiminin ortasındayız. Küresel ısınma, iklim değişikliği ve azalan doğal kaynaklarla yerkürenin ritmi değişti. Bilgi devrimine giden yolda bildik hiyerarşik modeller çöktü. Yepyeni iletişim biçimleri ve anonimleşen bilgi gündelik hayatı değiştirdi. Büyük göç dalgaları ve metropolleşme ile insan hareketlerinin ritmi değişti. Belirsizlik ve karmaşıklık esaslı yeni bir çağın eşiğindeyiz.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.